Herkese merhabalar. Ee, bu videoyu ikinci çekişim. Normalde bir yirmi beş dakikalık bir video çektim ama onu büyük bir ihtimalle buraya koymayacağım. Sizinle iki ülkeyi içeren Balkan turumu paylaşmak istedim. Bilmiyorum bir önceki videomu izlediniz mi ama Instagram'ı sildim videomda aslında Instagram'ı silme sebeplerimden bir tanesini daha fazla anda kalmak, daha fazla yaptığım şeylerin tadını almak istediğim için yaptığımda ifade ettiğimi düşünüyorum. Geçen hafta video atmamamın sebebi de Balkan turunda olmamdı. Ve bu Balkan turunda sizlere aslında bir vlog çekmek istedim. Ama bu vlog e, normalde yani eskiden çektiğim gibi böyle arkada hızlı bir müziğin olduğu, hızlı hızlı video geçişlerinin olduğu bir video olsun istemedim açıkçası. Daha fazla istediğim şey birazcık daha anda kalan bir video çekmekti. Benim de anda kalabileceğim bir video çekmekti aynı zamanda. Sabahtan başlayıp akşama kadar her şeyi em, dokümentasyon altına aldığım videolar tabii ki çok daha güzel bence video açısından oluyorken daha az anda kalabileceğimi düşündüğüm için aslında farklı bir e, video yöntemiyle geldim bu sefer yanınıza. E, bu video yöntemi bilmiyorum izlediniz mi ama bir önceki videomda aşağıya koyduğum videolara benziyor. Bildiğiniz benimle beraber e, gezi, gezin istedim. Bir Karadağ'ı gezeceğiz sizinle beraber az sonra. Bir de Bosna'yı gezeceğiz. İlk başta ineceğimiz yer Arnavutluk olacak. Arnavutluk'ta bir gece kalacağız. Ondan sonra yolumuza Karadağ'la devam edeceğiz. Karadağ'da iki yere uğrayacağız. Daha sonra da Bosna'ya geçeceğiz. Bosna'da Mostar Köprüsü'nü gördükten sonra Sarajeva'ya gideceğiz. Saraybosna'yı birazcık gezeceğiz. Ee, oraları yine aşağıya birkaç tane şeyini yazacağım. Videoların altında küçük yazıları görebilirsiniz. Çok da dikkatinizi dağıtmayacak şekilde. Arkada olabildiğince normal sesleri koymak istedim. Yani aslında şu anki videoda bildiğiniz yanımda geziyor olsaydınız neler görürdünüz gibi şeyler olacak. Artı birazcık daha küçük detayları da hani fark ettiğim küçük detayları da çekmek istedim. Bir sokak sanatçısının sokakta yaptığı resmi çekmek istedim sizlere. Böyle küçük ve güzel detayları da eklemek istedim. Eee... Bu şekilde bir geziş yapacağız. Video kaç dakika sürecek bilmiyorum. Ee, ama umarım beğenirsiniz. Umarım farklı bir tarzda bir video olacağı için de izlemeyi seversiniz. Ee, beraber bir iki ülke gezmiş olalım istedim. En sonunda da uçağa binip Antalya'ya geri döneceğiz. Aslında bu videoyu birazcık daha şey istemiştim. İlk başta böyle bir giriş yaptığım, daha sonra size vlog gösterdiğim ama ondan sonra da böyle birazcık daha turu anlattığım bir şey istemiştim. İlk başlarda sadece vlog üzerine odaklanmışken Bosna'ya gidince dedim ki bu sadece vlog şeklinde olamaz. Çünkü Bosna beni çok etkiledi. Ama Bosna etkilediği için bu yirmi beş dakikalık videoyu çektim ama yayınlayamayacağım dediğim video oldu. Ee, biraz hala her şeyin e, bendeki etkisi fazla şu an. O yüzden konuşurken cümleler bir türlü toplanmadı. Ee, benim gözlerim doluyor.
Ee, o yüzden dedim ki en azından üzerinden biraz zaman geçsin. Ben biraz hem aynı zamanda durumları sakinleyeyim, şey yapayım. Hala böyle birazcık daha e, belgesel izleme üzerine devam ettiğim için çok anı da konuşabilecek kadar arkada bırakamadım muhtemelen. Gezdiğimiz yerleri veya işte kenarında küçük küçük notlar olan şeyler görebilirsiniz. Onları o yüzden o şekilde koyacağım. Normalde farklı anlatıp ön tarafta size anlatmak istiyordum ama şu an çok mental olarak o kısımda değilim sanırım. Ee, ekstra olarak söylemek istediğim şey, Bosna Hersek'te, hatta Bosna'da diyeyim, üç tane müze gezdim. Bunları size önermek istiyorum. Hani aşağıya bunu öneriyorum yazmak yerine şu an önereyim diye düşündüm. İlk önereceğim müze bu hepimizin bildiği Birinci Dünya Savaşı'nı başlatan suikast e, olayının yaşandığı yeri görebildik. Onu zaten videoda göreceksiniz. E, tam orayı gördük ama içeride müze kısmında aslında ora, o an tam insanın aklında bende canlanmıyor. İki oda büyüklüğünde bir müzeydi zaten, hani iç taraftaki müzede. Ama bence onun yerine birazcık daha sönmeyen ateşin olduğu yerlerde V R gözlüklerle yapılan, kulaklıklarla V R gözlüğün takıldığı, tam o anı canlandıran bir e, müze vardı. Bence orası hoşunuza gidebilir ama Türkçe bir opsiyon yok. İngilizce olarak izlemek isterseniz böyle bir opsiyon var. Öner- önermek istedim çünkü gerçekten gezdiğimiz yerlerde çok fazla Türk var. Malum hani vizesiz gidilebilen üç ülke olduğu için bu yerler çok fazla gezen vardı gerçekten. Ben de hani gideniniz olursa gitmek isterseniz diye bir öneri böyle atmak istiyorum. İkinci yer beni en çok etkileyen bundan sonraki iki müze olacak. Ee, ilki güzeldi, hani etkileyiciydi ama diğer ikisi çarpan müzeleri oldu. Ee, ikinci yer Genocide Museum olarak geçiyor, Soykırım Müzesi. Orası da yine baş çarşının az ilerisinde kalan bir yer. Tam ortada görürsünüz muhtemelen onu, zaten yazısı yazıyor. Ee, bu müzede de herkes, yani o soykırım dönemindeki insanlar, sağ kalanlar veya e, bu insanların aile fertleri belli eşyaları bağışlamışlar ve bu bağışlanan eşyalar ve anlatılan hikayelerle bir müze olmuş. Hani aşağıda eşyayı görüyorsunuz ama asıl olay orada üst tarafında yazan hikayesi oluyor. Çok fazla hikaye vardı. Ee, bu hikayeler çok etkileyiciydi. Ben bazılarını okuyamadım. Bir yerden sonra gerçekten çarpmaya başlıyor bence. Bunun Türkçe opsiyonu var. Yazılar normalde İngilizce ama Q R kod okuttuğunuzda Türkçe versiyonunu da görebiliyorsunuz. En son önereceğim müze de bu sefer İsa'nın Kalbi Katedrali'nin hemen yan tarafında bulunan bir müze. Ee, bu müzede You Are My Witness on bir sıfır yedi doksan beş e, galerisi. Bu da bu soykırım döneminde e, çok uzun süreli fotoğraf çeken bir fotoğrafçının e, genel olarak galerisi diyelim. Bu süreç içerisinde hep bu soykırımın devamında olan etkileri gözlemlemek ve fotoğrafını çekmek için sanatçının ismini unuttum, aşağıya şu an şuralara bir yerlere yazıyorum. E, fotoğraflar çekmiş bu sanatçı. Hep o yerlerde bulunmuş doğal olarak.
Ee, o müze de çok güzeldi. Çok etkileyiciydi. İçeriye girdiğinizde zaten bu sefer kulaklık alma opsiyonunuz olabiliyor. Bence kesinlikle alın. Ee, üç euro gibi bir şeydi sanırım. Ee, kulaklığı takıyorsunuz kulağınıza. Her bir şeyde okutuyorsunuz. Zaten videoda da görürsünüz. Okuttuğunuzda oradaki anı hem fotoğrafçı onları hangi koşullarda çekti, o an ne oluyordu, ne gördü orada. Hani fotoğrafa bakınca tabii ki etkileyici ama o anı dinlemek çok ayrı oluyor gerçekten. Fotoğrafçının çekerken neler olduğunu gerçekten dinlemek. Ee, bu müze de o yüzden çok güzeldi, çok etkileyiciydi. Yaklaşık bir otuz beş otuz altı tane fotoğraf var. Hikayesiyle beraber dinlediğinizde çok çarpıcı hikayeler dinliyorsunuz. Arka tarafta da bir kırk beş dakikalık bir e, belgesel dönüyor. Onu da izleyebiliyorsunuz. Hani oturacak yerler de yapmışlar. Ben en son bu galeriyi gezebildim aslında. E, Baş çarşıya ikinci gün gitmeyecektik ama Saraybosna'ya zaten şeyi göreceksiniz, videoyu göreceksiniz. Bosna Hersek'e geldiğimiz andan itibaren çok fazla bir yağmurla karşılaştık. O yüzden hani bazı geziler hafif aksadı. Ee, ondan sonra biz bir sonraki günde de hadi bugün daha fazla birazcık daha yer gezelim diye çok heyecanlıyken aslında e, üzerine bir de kamyoncuların protestosu başladı ve yollar çok iki arabanın ancak geçebileceği kadar bir yol olunca ve yollar hep böyle S çiziyordu gerçekten. Ee, böyle bir durum olduğu için yollar tıkandı. Yollar tıkanınca da biz aslında ikinci gideceğimiz yerlere gidemediğimiz için baş çarşıyı gezmeye devam ettiğimiz için gezebildiğim bir müze oldu. Kesinlikle öneriyorum bu müzeyi de. Giderseniz e, bu yerleri önereyim dedim. Geri kalan yerler zaten hani genel olarak bulunabilecek yerlerdi. Hani e, boşnak kahvesi içtiğimiz yoksa boşnak böreği yediğimiz zamanları tekrar video içerisinde görebileceksiniz. Olabildiğince arkaya ya müzik koymamış olacağım ya da çok kısık bir şekilde müzik koymuş olacağım. Şu an emin değilim ama benimle beraber geziyormuşsunuz gibi bir etki yaratmak istedim. Hani çatıların farklı yapısını çekmek istedim sizlere. Tam bir yandan çan çalarken diğer yandan ezan okunan anlar oldu. Onları göstermek istedim. Sürece birazcık daha böyle sizlerle beraber bakmış gibi olmak istedim. Tabii ki hani daha fazla anlatmayı çok isterdim. Ee, çok fazla hikaye var çünkü gerçekten. Turla gittiğim için de bu arada hani bir yandan çok mutluyum. Tur rehberimiz sağ olsun bize bayağı detaylı bir şeyler anlattı. Onlardan dolayı birçok şey öğrendik. Ben geldiğimde belgeseller izledim. Birazcık daha Birleşmiş Milletler özelinde de araştırmalar yapıyorum şu an. Çarpıcı şeyler var gerçekten. Ama birazcık daha zaman geçmesi lazım belli ki konuşmam için. O yüzden umarım videonun devamını beğenirsiniz. Umarım tatlı bir vlog olmuş olur sizin için de. Umarım hasta olduğumda belli olmuyordur. Hani e, enerjiyi ancak toplayabildim. Akşam çekiyorum. Az sonra vlogu hani şeyini bitireceğim ve videoyu pazar gününe yetiştirmeye çalışacağım. Ee, daha kötüye gitmenin şurasındayım büyük bir ihtimalle ama ucundan kurtarırsam yine iyiyim. Sanırım diyeceklerim bu kadar. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın ve şimdiden iyi gezmeler.
Brad Pitt ile Angelina Jolie'nin de evinin olduğu söyleniyor.
E to već ništa ne vidim.
我是担心你破了结，破了空壳人。
Güzel bir yer.
Benim içim
Yok. Çok güzel.